Fenerbahçe kulislerinde deprem gibi gelişmeler peş peşe patlıyor ve inanın bana bu sefer işler ciddiye bindi. Kadıköy'de son saatlerde yaşananlar öyle bomba ki taraftarlar ne olduğunu şaşırdı. Beşiktaş derbisindeki o acı tablo yine sahnelendi, Trabzonspor beklenmedik bir çöküşle ikinciliği kaybetti ve en önemlisi Alexander Sörloth transferinde kritik eşiğe gelindi. Anderson Talisca'nın inanılmaz performansının perde arkası ortaya çıkarken İrfan Can Kahveci meselesi tam bir karmaşa haline geldi. Bugün sizlere Fenerbahçe'yi sarsan tüm gelişmeleri masaya yatırıyorum. Gözünüzü ayırmayın çünkü her saniye bomba gibi detaylar geliyor. Süper Lig bu sezon resmen çılgınlık sahneleriyle dolu. Beşiktaş tam bir facia yaşadı, Fenerbahçe derbisinde aynı filmi tekrar izletti hepimize. Kartal maça öyle bir başladı ki herkes gözlerine inanamadı, 2-0 öne geçtiler ve tribünler şenliğe hazırlanıyordu. Tam o anda ne oldu biliyor musunuz? Yine o klasik senaryo, yine o trajik kırmızı kart. Takım 10 kişi kalınca galibiyeti avuçlarının içinden kaçırdılar. Bu arada Trabzonspor da tam bir hüsrana uğradı. Fenerbahçe'nin başaramadığını onlar da beceremedi ve kritik puanları kaybedince ikinciliği resmen Konyaspor'a hediye ettiler. Şimdi Tedesco ve ekibi Konya deplasmanından 3 puan alırsa doğrudan üçüncülüğe yerleşecekler ve zirve yarışı iyice kızışacak. Lig bu tempoda devam ederse finalde neler olacak bir düşünün. Şimdi asıl patlamaya hazır olan bombalara gelelim çünkü burası çok kritik. Gazeteci Yağız Sabuncuoğlu Neler Oluyor YouTube programında Fenerbahçe'nin transfer stratejilerini açıkladı ve inanın bu detaylar kulüp tarihine damga vuracak cinsten. Kulüp Bankalar Birliği'nden çıktığında kasaya tam 1,5 milyar lira girecekmiş, 1,5 milyar lira. Ekonomik özgürlüğe kavuşacak olan yönetim 5 büyük transfer yapmayı planlıyor ve bu paranın büyük bölümü nereden tahmin ediyorsunuz? 8 numara ve santrfor pozisyonlarına akacak. İşte tam bu noktada devreye bomba isim Alexander Sörloth giriyor. Norveçli süper golcüyle görüşmeler hızla sürüyor ve gelişmeler son derece olumlu. Sörloth'un menajerinden gelen sinyaller gerçekten umut verici çünkü oyuncu Fenerbahçe'yi reddetmemiş. Geçmiş yıllarda Türkiye'ye gelmek istemiyorum diyen Sörloth bu sefer bambaşka bir tutum sergiliyor. Menajer şartlarını masaya koymuş ve Fenerbahçe yönetimi şu anda bu teklifi ince ince değerlendiriyor. Peki bu transferin faturası ne kadar biliyor musunuz? Atletico Madrid, Sörloth için 35 milyon euro civarında bir rakam talep ediyor. Oyuncu ise Fenerbahçe'den çift haneli bir maaş istiyor, yani 10 milyon euro üzeri konuşuyoruz. Sabuncuoğlu bu kadar pahalı olacağını düşünmediğini itiraf etti ama kulüp henüz nihai kararını açıklamadı. İç değerlendirmeler yapılıyor, teklifin verilip verilmeyeceği netleşecek.
Atletico Madrid'de Sörloth'un yerine uygun bir golcü bulduktan sonra Norveçli yıldızı serbest bırakmayı düşünüyormuş. Konu şu an askıda bekliyor ama Sörloth'un Fenerbahçe'yi reddetmemesi inanılmaz büyük bir gelişme ve taraftarlar için müjde sayılır. Giden oyuncular listesine bakalım mı şimdi? Rodrigo Becao kesinlikle gidiyor. Bu net. Sabuncuoğlu'nun aktardığı bilgilere göre Brezilyalı savunma oyuncusu kadroda istenmiyor ve çıkarılacak. Eğer kendine takım bulamazsa sözleşmesi direkt feshedilecek. Menajerine şimdiden farklı kulüplerden talepler gelmiş durumda. Yani Fenerbahçeli taraftarlar bir yabancı kontenjanının boşalacağını şimdiden hesaplarına katabilirler. Bu çok önemli bir detay. Mohamed Salah meselesinde ise şu an herhangi bir girişim söz konusu değil. Galatasaray'ın Salah için Osimhen transferindeki gibi bir fırsat kolladığı konuşuluyor ama Fenerbahçe bu isme yönelmemiş. Kingsley Coman için de Bayern Münih'le hiçbir görüşme gerçekleşmemiş. Spartak Moskova'dan Gelson Fernandes için ise 40 ila 45 milyon euro isteniyormuş ki bu rakam oldukça yüksek. Jayden Oosterwolde de sezon sonu ayrılma ihtimali olan oyuncular listesinde değerlendiriliyor. Yani kulüp kapsamlı bir temizlik operasyonu başlatmış durumda. Şimdi gelelim İrfan Can Kahveci bombasına çünkü bu konu gerçekten çok sıcak. Devre arasında yolların ayrılması beklenen Kahveci hakkında son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Gazeteci İrfan Can Kahveci ile Başkan Ali Koç'un görüşeceğini söyledi. Oyuncu Tedesco ile de yüz yüze görüşecek ve eğer teknik direktör ikna olursa başkan tarafından affedilebilecekmiş. Yorumcu Sercan Hamzaoğlu ise Futbol Arena programında tam bir bomba patlattı. İrfan Can Kahveci'nin Fenerbahçe yönetimine haber gönderdiğini, Tedesco ile görüşmek istediğini, durumunu izah etmek ve takıma geri dönmek istediğini açıkladı. Fenerbahçe tarafından bu konuda henüz resmi bir açıklama gelmedi ama yönetim hocadan gelecek rapora göre hareket edecekmiş. En ilginç kısım ise İrfan'ın piyasa değerinin her geçen gün eridiği gerçeği. 15 milyon euroya satılabilecekken şimdi 10 milyona düşmüş. Biraz daha oynamazsa 7-8 milyona kadar inebilir bu rakam. Hamzaoğlu bu işin oyuncuyu değersizleştirmeye doğru gittiğini vurguladı ve İrfan Can'ın kazanılması gerektiğini net bir şekilde belirtti. Bu gerçekten kritik bir durum. Çünkü yetenekli bir oyuncuyu kaybetmek istemez hiçbir takım. Transfer haberlerinde bir bomba daha patlıyor ve bu sefer hedef çok net.
Fenerbahçe yönetimi devre arası transfer dönemi için orta saha takviyesi konusunda kararını kesinleştirmiş. Hedef kim biliyor musunuz? Feyenoord forması giyen Quinten Timber. Bu isim gerçekten çok doğru bir tercih. Çünkü 24 yaşındaki Hollandalı futbolcunun Feyenoord ile olan sözleşmesi sezon sonunda sona eriyor ve takımından ayrılması kesin gibi. Fenerbahçe yönetimi bu fırsatı kaçırmamak için harekete geçmiş ve Timber cephesiyle temasa geçmiş bile. İlk görüşmede yıldız orta saha oyuncusu kariyerini Avrupa'nın üst düzey liglerinde sürdürmek istediğini belirtmiş ve Fenerbahçe'ye henüz kesin olumlu yanıt vermemiş. Ancak görüşmelerin perde arkasında dikkat çeken muhteşem detaylar ortaya çıkmış. Sarı lacivertliler Timber'a çok önemli bir vizyon sunmuş, şu mesajı vermişler: Biz UEFA Avrupa Ligi'nde final hedefliyoruz, seninle birlikte UEFA'da final sahnesine çıkarız. Bu sözlerle Fenerbahçe sadece transfer girişiminde bulunmamış, aynı zamanda Avrupa hedefini ve büyük vizyonunu da oyuncuya çok net bir biçimde aktarmış. Timber henüz yeşil ışık yakmasa da kulüp iki yönlü oynayabilen, modern ve dinamik bir orta saha profili arıyor. Timber, 2022 yılında 4 milyon euro bonservis bedeliyle Utrecht'ten Feyenoord'a transfer olmuştu. Sezon başında UEFA Şampiyonlar Ligi öneleme maçında Fenerbahçe'ye karşı gol atmıştı. Yani onu tanıyoruz. 24 yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise 25 milyon euro olarak gösteriliyor. Umarız Sörloth ile birlikte Timber de sarı lacivertli formayı giymiş şekilde İstanbul Havalimanı'na iner ve Kadıköy'e gelir. Son olarak Anderson Talisca'nın muhteşem performansından bahsetmeden bu videoyu bitiremem. Çünkü bu adam resmen patlama yaptı. Norveç deplasmanında yaptığı kusursuz hat-trick kuzey ışıklarını söndüren Brezilyalı yıldız UEFA'nın haftanın en iyi takımına girecek bir performans sergiledi. Fenerbahçeli taraftarlar imzaladığı günden beri bu performansı bekliyordu ama gelmesi kolay olmadı. Peki Talisca'nın bu seviyeye ulaşması kolay mı oldu? Kesinlikle hayır. Öncelikle Tedesco ile mükemmel bir iletişim kurdu. İtalyan teknik direktör golcüyü yeni rolüne ikna etti ve Talisca sahada artık çok daha fazla ikili mücadeleye giriyor, geriye koşu yapıyor, defansa yardım ediyor. Bunun için fiziksel seviyesini zirveye çıkardı ve evinde özel çalışmalar yaptı. Takım antrenmanları dışında bireysel çalışmalara inanılmaz önem veren Talisca antrenman sonrası rejenerasyonunu evinde yapıyor. Evindeki soğuk havuzuna giriyor, sonrasında en az 15 dakikayı saunada geçiriyor. Tecrübeli futbolcu evine bir fizyoterapi alanı da kurmuş, yani adam profesyonelliğin zirvesinde.
Tüm bu özveri ve disiplinin sonucunda Sarı Lacivert takımın en golcü ismi konumuna yükseldi. Tüm kulvarlarda 23 maçta 11 gol ve 2 asistle 13 gole direkt katkıda bulundu. Forvet arkasında 7 gol, 10 numarada 4 gol kaydetti. Umarız Talisca bu şekilde oynamaya devam eder ve sezon sonunda lig kupasını elinde havaya kaldırır. Bunu hak ediyor. Sonuç olarak Fenerbahçe'de olağanüstü hareketli günler yaşanıyor ve kulüp tarihi açısından kritik kararlar alınıyor. Sörloth transferi gerçekten umut veriyor ve bu golcü gelirse takıma Yomcong'dan güç katacak. Timber görüşmeleri devam ediyor ve bu orta saha oyuncusu da kadroyu çok güçlendirecek. İrfan Can Kahveci meselesi netleşmeyi bekliyor ve bu konuda önümüzdeki günlerde çok önemli gelişmeler yaşanabilir. Talisca formda ve takıma liderlik ediyor. Süper Lig'de zirve yarışı iyice kızışıyor ve Fenerbahçe bu transferlerle şampiyonluk yarışında çok daha güçlü bir konuma gelmek istiyor. Bankalar Birliği'nden çıkınca gelen 1,5 milyar lirayla yapılacak 5 transfer takımın kaderini değiştirebilir. Bakalım önümüzdeki günlerde neler yaşanacak, hangi transferler gerçekleşecek ve İrfan Can Kahveci meselesi nasıl sonuçlanacak? Sizler de bu gelişmeleri yakından takip edin. Çünkü Fenerbahçe kulislerinde her gün yeni bir bomba patlıyor ve bu heyecan daha da artarak devam edecek.